Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kalabalık sofralarınıza çok yakışacak bir meze tarifi olan havuç tarator yapacağız arkadaşlar. Havuç tarator için öncelikle bir tavaya yaklaşık iki yemek kaşığı sıvı yağımı ekledikten sonra üzerine rendelemiş olduğum iki büyük havucumu ekliyorum arkadaşlar. Tabi miktarını dilerseniz daha da artırabilirsiniz sizler. Rendelemiş olduğum havuçlarımı iyice kavurmam gerekiyor arkadaşlar. Sürekli karıştırıyorum ki yanma olmasın. Havuçlarımın rengi turuncudan sarıya dönene kadar kavuruyorum, iyice pişene kadar arkadaşlar. Ardından önceden yapmış olduğum sosumla birleştireceğim. Bu kadar basit bir tarif arkadaşlar. Havuçlarımı bir kaba aldıktan sonra üzerine önceden hazırlamış olduğum bir su bardağı yoğurdum, bir diş sarımsağım ve birazcık da tuzumu karıştıracağım arkadaşlar. Dediğim gibi tarifi dilediğiniz şekilde havucunu ve yoğurdunu artırarak artırabilirsiniz. Özellikle havucumuz sıcakken bu karışımı karıştırırsak bence daha lezzetli oluyor arkadaşlar. Çünkü o havucun e, raihası, kokusu tamamen yoğurda geçmiş oluyor. Bu şekilde aroması tamamen bütünleşmiş oluyor. Ardından servis etmeye hazır oluyor arkadaşlar. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Ayrıca bu videoyu da beğenmenizi bekliyorum. Hoşça kalın.